Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev döneri yapacağız. İyi seyirler. 1,5 kilo tavuk göğsünü biz aldık. İnce ince eşim dilimliyor. Şu şekil incecik. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz but etlerinden de kullanabilirsiniz. Biz tavuk göğsü denedik bu kez. Bir büyük baş soğanımız var. Onu ince ince dilimliyoruz. Bunu rondodan da geçirebilirsiniz. Biz dilimlemeyi tercih ettik bu sefer. İncelttiğimiz tavuk göğüslerini de koyuyoruz. Tuzunu ekledik. Karabiber, pul biber ve zahter. Diğer adıyla kekik. Bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, 3 diş sarımsak rendeledik. Çok hafif sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Güzelce marine ediyoruz. Marine ettikten sonra 2-3 saat bekletiyoruz. İsterseniz bir önceki günden de hazırlayabilirsiniz. Biz 2-3 saat beklettik. Şimdi büyük boy patatesin dibini kestik ki tepsinin ortasında düzgün dursun ve Adana şişlerimiz var tahtadan. Patatese şişlerimizi taktık.
Tavuk göğüslerini takıyoruz şişlerimize. Fırınımızı önceden ısıtıyoruz. Bir soğanımızı ortadan böldük ve şişler uçları yanmasın diye tepesine taktık. Ve fırının en alt bölümüne atıyoruz. Dönerlerimiz piştikçe kesiyoruz. Biraz pişti. Kesiyoruz. Aynı tepsinin içine kesiyoruz. Muhakkak denemelisiniz. Çok nefis bir tat. Şimdi hepsini dilimledik. Patatesimizi ortadan alıyoruz. Bir 5 dakika daha fırında dönerimiz kalacak. Şimdi ekmek arası yapacağız. Genelde İstanbul'da böyle ekmek arası satılıyor. Dürüm yapmayacağız bugün. Ekmek arası döner yapacağız. Bir de soğan, domates, maydanozla, sumakla salata hazırladım. Döneri koyduk. Üstüne de salata koyuyorum. Birkaç parça da turşuyla yemeğe hazır. İsterseniz pilav üstü döner de yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Serviste de sunduk.